Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bu oyunu 100 milyon kişi indirmiş. Oha! Nasıl 100 milyon kişi indirmiş ben de bilmiyorum. 100 milyon kişiyle beraber bu oyunda 100 milyon birinci kişiyiz biz. Ya işte. Arkadaşlar bu abimiz, ben bunu değiştirdim bu arada. Skinini değiştirdim. Ve çocuk artık ne oldu bilmiyorum. Böyle bir kapşonlu bir şey giymiş. O. Yani bu çocuğu kurtaracağız arkadaşlar. 31. leveldeyiz. 41. level mi diyelim, 51 mi diyelim? Bakalım gidebildiğimiz yere kadar gidiyoruz. Kesiyoruz. Oo, dakika bir gol bir arkadaşlar. Buradan keseceğiz ilk önce. Sonra bunu kesecekmişiz. Aman tanrım. Az önce gördün ne oldu biliyor musun? Patladı yani. Kafası 1 milyon oldu. Uçtu. Continue diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu engellememiz gerekiyor artık. Bunu engelleyelim. Sonra bunu koyalım. Sonra hop. Kaç oğlum? Nasıl bir tipim var ben de bilmiyorum. Çok tarz bir değişik bir tipim var. Anlayamadım. 100 milyon oyuncu bu oyunu oynarken ne yapıyordu? İlk bunu kestik, sonra bunu kestik, sonra bunu kestik arkadaşlar ve geçiyoruz. İşte bu kadar ya. Çok hızlıyız arkadaşlar. Hızlı hızlı geçeceğiz. Bakalım kaça kadar gideceğiz. İnandık biz, inandık bu oyuna. İnandık biz bu oyuna. Geçiyoruz. Bunu kesmemiz gerekiyor. Sonra bunu kesip bunu keseceğiz. Boom. <laughs> Sonra bunu keseceğiz. Pardon. Arkadaşlar <laughs> abimiz artık oldu, uçtu yani. Abimiz artık uçtu. Neyse, continue diyoruz. Burada bu ablamızı da kurtaralım ya. Seni şöyle yapalım. Bunu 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 böyle. Bunu da buraya koyalım. Yani bir kıyafetimiz geldi. Yani bir skin geldi. Aha, abla olabiliyoruz artık. Skin şeye benziyor. Save the Girl'e benziyor. No thanks. Şimdilik ihtiyacımız yok buna. İlk bunu keselim abi. Uf. Sonra bunu kesip sonra bunu kestikten sonra... Arkadaşlar bu oyunu oynayamayan var mı içinizden? Yani bu oyunu oynayamayan varsa bana yazsın. Continue diyoruz. Arkadaşlar 36. leveldeyiz. 51'e kadar yürü. Şimdi bunu attıktan sonra patladı. Bunu da attık. Bunu da kestik. Artık leveller yani biraz daha zorlaşsam acaba? Artık biraz daha zorlaşsam acaba? Rekora doğru gidelim. Aa, şimdi biz bunu olursak o zaman bunu kesersek. Oo, hem ona etki etti ama bana da etki etmesi lazım aslında. Oradaki sivri uçlu şeyler bana da çarptı. Continue diyoruz. Şimdi arkadaşlar tam bu şey geldiği zaman kesmem gerekiyor. Tırtıklı zamanı geldi, kestim. Düştü. Şimdi bizim bunu kesip sakın. Aa, aşağıda ne yapıyor? Ay, kötü oldum bir an. No. Evet arkadaşlar 39. leveldeyiz. İnanılmaz gidiyoruz. Patladı. Şimdi böyle bunu açtık. Buradan gittik. Hop, exit now. Okay. Gayet basit aslında, eğlenceli ama yani nasıl bir oyun biliyor musunuz? Böyle yattığınız yerden yatarken oynayacaksın. Gözün kapalı oynarsın bu oyunu. Gözün kapalı bak böyle tak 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 geçersin yani. Kod ooo şey çıktı ya.
Testere çıktı arkadaşlar. Uuu. Koş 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 koş. Ha bu testere düşmüyor. Sürekli gidiyor geliyor bir de. Aa bize bir şey geldi ama new karakter diyor. Teşekkür ederim. Sonra bakarız buna. İlk önce bunu keselim o zaman, bize gelir mi? Oo! Pardon, ilk bunu keseceğiz. Sonra bunu keseceğiz. Bize de geldi çünkü testere. Şimdi kes kes kes. Koş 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 koş. Ha, aferin. Ha bir de kestikten sonra öyle değerse bir de o var. Ha değebilir de yani. Evet arkadaşlar, help me. Seni şöyle yapalım. Bunu da böyle keselim. Oo. Ha burada hızlı gidiyor. Biz tam zamanda geçmemiz lazım. Koş. Koş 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 koş. Ha, aferin. Yoksa öbür türlü döndüğü zaman yine çarpabilir bize. Continue 43. level. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. 43. levele kadar geldik. Şimdi bunu keselim. Şunu keselim abi. Şimdi bunu kestikten sonra... Ha bize ateş ettiği anda bak. Tam ediyordu, testere değdi. Çok iyiydi. Şimdi bunu tam kafasına düşüreceğim. Onu. Hı! Dış. Aa. Ha, o tam bu tarafa geldiği zaman olacak o zaman. Anladım. Şimdi bunu koyduk böyle. Kestik, o buraya zıplayacak şimdi. Şimdi bunu... Oo. Acımış olmalı dostum. Oo, bir de ona değse ne olacak? Zıplayacak tekrar geri. Continue Prison Break. Kurtarma zamanı. Kurtardık. Bunu da kurtardık. Uf. Ben öldüm ama. İlk önce bunu. Sonra bunu, sonra bunu. Abinin tarzı iyiymiş yalnız. Abinin tarzını beğendim. Bakalım bize ne geldi. Special karakter. Özel bir karakter geliyor. Şimdi o zaman bunu kesersek abi. Bunu da buraya atarsak güm. Bunu da buraya atarsak. Ha, yanlış bir şey yaptık şimdi ya. Şimdi bunu keseceğiz ilk. Sonra bunu... Hayır! Son andaydı. Şimdi bunu kestik. Bunu kestik. Bunu attık. Aa! Biraz beklemesi lazım. Anladım. Şimdi böyle, bunu da böyle. Tam ortaya. Oh my god. Çok iyiydi. Koş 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 koş. Exit. 45. leveldeyiz arkadaşlar. 51 son dedik değil mi? 51'e kadar. Siz bana bir rakam söyleyin Oğuzhan abi. Deyin ki 100. levele kadar oynayın. Yemin ederim 100. levele kadar oynayacağım be. Yazın alta. 100. levele kadar oynayacağım. Attık. Aha ayı geldi ya. Ayı saldırabiliyor mu bize? Oo. Oo 47. Oo ayı varmış abi, bunu kaldıralım da. Aha oo.
Bunu da patlatalım. Oo abi ayı geldi. Ayı geldi oyuna. Oha. Ayılar bize saldırıyor. Bunu buraya atarsak. Oo, bunu da buraya atarsak, bunu da buraya kesersek. Bir şey olmadı abi. Yani bunu keselim ilk. Ha, ayı buna saldıracak, sonra bunu, sonra bunu. Oo, ha şimdi oldu. Tamam arkadaşlar, şimdi oldu. Perfect. Continue diyoruz. 49. Abi bu çok karışık burası. İlk önce bir dakika. O zaman bunu bir şey yapalım. Ay. Sonra bunu keselim abi. Ha biz yanlış yaptık bak yine. Yanlış yaptık. İlk bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Anladım. Şimdi oldu olay yani. Bu şekilde çözülüyormuş. Huu. Tabii ya bu şekildeymiş yani. O zaman arkadaşlar buna yesin. Koş oğlum sen ona. Tamam biz çıkarız, sen yemeğini yiyinceye kadar biz çıkarız kardeş. Aha new karakter geldi. No thanks. Sonra bakarız buna. Aa Sünger Bob'lu karakter geldi. Sünger Bob mu bu? Harbiden Sünger Bob. 51. leveldeyim arkadaşlar şu an. Bunu atalım. Ay! Oo, tuzağa gitmek bu demek işte arkadaşlar. Ay bu ne? He, şimdi ortam karışık arkadaşlar. O zaman nasıl olacak ki? Şunu atalım. Tamam bunu da atalım. Aa üstü görmedim ben. Aa bir dakika. O zaman bunu atacağız. Sonra nasıl geçeceğiz? Geçemem ki. Beni diğer bu. Aa geçtim. Ha mantık kurmuş burada. Ha mantık kurmuş burada. Tamam. Oo. Bir dakika şimdi bunu da çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu burada orada olduğuna göre abi. O abi biz gel bakalım sen bir git bir aşağı. Koş koş koş. Abi ateş ediyor işlemiyor bak. Şimdi bu da kafasına düşecek, kıyamam. Oh. Easy bro, easy bro. 53. levele kadar geldik. Allah tanrım nasıl oynuyoruz. Help me diyor. O zaman arkadaşlar şunu uf tam kafasına attım ya, kıyamadım. Aa! Üstüne düşünce oluyor mu? Aa bilmiyordum ben. Bir dakika. O zaman böyle yapalım. Hay yine değdi. Bir dakika aynı şekilde yapacağız yine. Düştük. Tam vurduk. Uf kıyamam ya. Uf çok acır ha. Felaket acır. Ne acır mı? Acır mı?
Tamam, direkt geçtik şimdi. Uf, nasıl kan çıkıyor. Continue diyoruz arkadaşlar. Kaçıncı level olduk ya? Aha, bu ablamızı kurtaralım. Sen git abla ilk önce. Seni kurtardık. Senin işin rahat tabi. Seni keselim, sonra seni keselim. Zıpladık. Oo, Turunçgil. Turunçgilli. Special karakter. Güzel. Bu karakteri de değerlendirebiliriz arkadaşlar. Oo, altta timsah var. Bir dakika. Ay! Bir denemek istedim nasıl bir şey diye ondan. Yoksa biliyorum nasıl geçeceğimi. 55 böyle geçiliyordu. Evet, süper. Continue diyoruz. Şimdi bunu bu anda... Ay! Ben nasıl geçeceğim? Ha, yüzebiliyoruz da. Tamam abi, süper. Süper ya, süper. Süpermiş. VS mod geldi. Bu ne moduysa bilmiyorum arkadaşlar. O ona patlarsa ben ona nasıl geçeceğim şimdi? Ha, buna geçecek. Böyle. Hayır, yanlış kestim ya. Şimdi bak, bunu kestik ya ilk önce. Sonra bunu kesecektik. Sonra ben bunu kesip yüzecekti o. Çıkacaktım, girecektim. Evet. Bu şekildeydi. Continue. Oo. Ortam çok karışık. Oo. Oo. Abi aşağı düştü, kıyamam ya. Acımıştır ya. Ay. Continue 59. level arkadaşlar. 60'ta bitireceğim. Şu kesinlikle böyle bir şey galiba. Vurduk. Bunu da böyle içine atarız, kafasına düşer. <laughs> Onunla beraber gitti arkadaşlar. Yüzdük, çıktık ve 60. levelde finish yapıyoruz. Evet arkadaşlar, 60. levele kadar geldik. Bu oyun 100 milyon kişi indirmiş. Değişik bir oyun. İpi kes çocuğu kurtar. Değişik. Şu an bir abone ol çıkacak. Sevinirim. Görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde. Bay bay.